Herkese selamlar. Az önce bilgisayarda gösterdiğim gibi e, bilgisayarı indirdiniz, e, AltSigner'ı indirdiniz. Daha sonra Uncover dosyasını bilgisayara yani telefona gönderdiniz. Şimdi yapmanız gereken şunlar. İlk önce buradan e, bula basıyorsunuz. iPhone'umu bula giriyorsunuz. iCloud diyorsunuz. E, ve daha sonra buradan aşağı doğru inerek burada iPhone'umu bul var. iPhone'umu bula tıklıyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Burada işiniz bittikten sonra buradan çıkıyorsunuz. Daha sonra vazgeç diyelim. Buradan genele giriyorsunuz. E, aygıt yönetimi geliştirici uygulamasına giriyorsunuz ve daha sonra e, bu uygulamayı güven diyorsunuz. Güven dedikten sonra e, şöyle ki şuraya bir tane dosya gelecek Uncover diye. E, buna jailbreak dediğiniz zaman kurmaya başlayacak. E, bilgisi telefonunuz yeniden başlayabilir. Korkmayın, bir şey olmaz. Daha sonra baktınız e, bir C D'ye geldi. Tıklıyorsunuz, giriyorsunuz. Ama büyük ihtimalle ilk yapışınıza gelmeyecek zaten. O yüzden baktınız C D'ye gelmedi ya da yüklendi ama girmedi. Daha sonra tekrar buradan Uncover'a giriyorsunuz. Tekrar jailbreak yapıyorsunuz. iki, üç, dört, beş kere sınırı var zaten. beşinciye kere illaki Cydia'ya geliyor ve giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi diyelim ki Cydia'ya geldi. Girişinizi yaptınız. Neler yapmanız gerekiyor? Cydia'ya giriş yapıyorsunuz. Daha sonra buradan size verdiğim kaynaklardan, yani aşağıya e, Julio Hack Your iPhone nokta org ve e, Repo, gerçi T R Apple Destek Türkiye zaten e, C D'larda oluyor diye biliyorum. Eğer yoksa da zaten ben size aşağı linkini bırakırım. Siz oradan indir, indirebilirsiniz. Şimdi e, gelecek olursak tweaklere. Eğer tweakleri de göstermemi istiyorsanız burada gördüğünüz gibi e, üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane benim kullandığım tweak'im var. E, bunları gösteririm. Eğer beğenirseniz daha fazlasını da çekerim. Daha fazla tweak de gösterebilirim size. Eğer bunları beğenirseniz zaten e, size video atmaya devam ederim ben. Yorumlarda belirtebilirsiniz bunları. Ama bu video daha fazla uzamasını istemiyorum çünkü. E, ben bu bilgisi, e, bu videoda sadece jailbreak'in kurulumunu göstermek istiyorum size. Yani kurulumunu gösterdim. Ee, eğer tweaklerin kurulumunu ve nasıl yapıldığını, işte linkler vesaire vesaire ayrıntılarını öğrenmek isterseniz yorumlara beğenirseniz, yani yorumlar, yorumlarda belirtirseniz size yardımcı olacağım. Video atacağım zaten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kafanızda bir soru kalmışsa e, bunu bana belirtebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.